İbrahim Çanakcı Bey'le başlamak isterim. Uzmanlık alanınız İbrahim Bey.
Evet.
Ne dersiniz? Nasıl bu kadar fark oluyor? Hangisi doğru?
Şimdi yani herkes kendi hayatından bir ölçüp değerlendirirse İpek Hanım, hangisinin doğru olduğu çok açık. Yani herhalde %78 gerçek enflasyondur diyen vatandaşımız yoktur veya çok azdır diye düşünüyorum. Nitekim Metropol geçen ay bir anket yapmış. O ankette şunu soruyor. Diyor ki TÜİK'in açıkladığı geçen ay rakamları üzerinden soruyor. %74 mü doğru? ENAG'ın açıkladığı %160 mı doğru? Soru aynen böyle.
Hı hı.
Vatandaşlarımızın %70'i ENAG'ın doğru olduğunu söylüyor. %24 sadece TÜİK'in açıkladığı rakam doğrudur diyor. Yani AK Parti'ye oy...
Bu arada İbrahim Bey, ENAG'ı da çok yüksek bulanlar oldu.
Evet.
Yani TÜİK'inki gibi değil ama ENAG'ınki kadar da değil diyenler oldu. Siz katılır mısınız buna?
Yani şimdi bunu açıkçası böyle bizim elimizde şu şu kadar doğru, bu bu kadar doğru diyecek bir durumumuz yok.
Veri olmadan.
Sadece göreli olarak söyleyebiliyoruz.
Hı hı.
Bir de yani şimdi çıksanız vatandaşa sorsanız, yani sizin enflasyonunuz nedir diye sorsanız, yani bütün vatandaşlarımız eminim %100'ün üzerinde. Biz çünkü saha ziyaretleri yapıyoruz.
Doğru.
Sorduğumuzda da aynı cevabı alıyoruz. Dolayısıyla kim daha doğruya yakın diye bakmak lazım. Yoksa bir hani elimizde bir şey yok, ölçü yok. Dolayısıyla ENAG'ın rakamlarının çok daha gerçekçi olduğu, temsili olduğu bir açık gerçek. Dediğim gibi bu anket sonuçları da bunu gösteriyor. Yani AK Parti'ye oy veren vatandaşlarımızın yarıya yakını bile yine ENAG'ın rakamlarının daha doğru olduğunu düşünüyor.
Düşünüyor.
Bunu da not etmek istiyorum. Tabii şimdi TÜİK tabiri caizse kendi eliyle güvenilirliğini yok etti. Yani biliyorsunuz Nisan ayına kadar bu 409 maddenin ortalama fiyatları yayınlanıyordu. Nisan ayından sonra onlar da artık yayınlanmıyor. Dolayısıyla TÜİK rakamları ile ilgili şüphe çok daha artmış oldu. Bir diğer noktada tabii ENAG'la ilgili şöyle bir eleştiri vardı. Madde fiyatlarını yayınlamıyor diye bir eleştiri vardı. Şimdi bu aydan itibaren ENAG da madde fiyatlarını yayınlıyor. Tabii ki yani hem bu işin uzmanları hem piyasa bu fiyatları da yakından takip edecek ve değerlendirecektir. O da ENAG rakamları için açıkçası güven artırıcı bir unsur oldu İpek Hanım.
Evet.
Ama TÜİK rakamlarının gerçekten çok kopuk olduğu, yani bu işi yakından takip eden uzman arkadaşlarımızın mesela bu ay için yapmış olduğu hesaplamalar, şöyle 4-5 kalem üzerinden yapmış olduğu hesaplamalar bile yani alt sınırın %3,5-4 olduğu ve aylık enflasyonun da %5'in çok üzerinde olduğu yönündeydi.
Hı hı.
Tabiri caizse böyle kuyumcu terazisiyle tartar gibi 4.95 ve 78.6 diye bir rakam açıkladılar. Ama dediğim gibi halk nezdinde bu rakamların hiçbir güvenilirliği yok. Ama maalesef tabii konuşuruz herhalde programın akışı içerisinde.
Tabii konuşacağız.
Maaş, ücretler de tabii ki bu rakamlara göre belirleniyor. Burada da çok ciddi bir haksızlık var. Çok ciddi bir
Evet.
zulüm var ve çok ciddi bir vatandaşın cebinden kaynak tırtıklama, tabirimi mazur görün. Hani hep söyleriz, enflasyon en adaletsiz vergidir ve enflasyon apaçık, düpedüz bir hırsızlıktır. Bunu böyle görmek lazım.
İşte bir seçime gidilecek, biz bu dönem kaybedelim tamam ama öyle bir ülke bırakalım ki bir sonraki seçimi biz kazanalım gibi bir senaryoyu o da dile getirdi, duyduğu bir senaryoyu. Siz de bugün aynı şeyi söylüyorsunuz. İbrahim Bey, ne dersiniz bu senaryoya? Siz de erken seçim olacağını düşünüyor musunuz? Yani bir sonraki zamda AKP olmayabilir mi?
Evet. Şimdi İpek Hanım, hemen hızlıca ben de bu açlık sınırıyla ilgili bir iki cümle söylemek isterim.
Tabii, tabii.
Yani çok talihsiz olmuştur tabii Sayın Bakan'ın hem de akademisyen kimliğiyle de öne çıkan Sayın Bakan'ın böyle bir beyanatı.
Tabii.
Tabii Mahmut Bey'in de değindiği gibi sadece bunu hani muhalif gibi görünen sendikalar hesaplamıyor. Hükümete çok yakın sendikalar da bu açlık sınırı rakamlarını hesaplıyor ve hepsi de çok birbirine yakın rakamlarla geliyorlar. Dolayısıyla öyle sadece bir grup sendikaya yüklenecek bir rakamdan bahsetmiyoruz. Genel ve herkes tarafından paylaşılan bir rakamdan bahsediyoruz. Tabii Sayın Bakan'ın detaylarını bir açıklaması lazım. Yani 3600 derken, 4000 arası derken hani neyi baz alıyor? Hangi maddeleri baz alıyor? Nasıl hesaplıyor? Onu da bir paylaşsın. Çünkü hani diğer sendikalar en azından bu bilgileri paylaşıyorlar. Bir de meşhur bir çay simit hesabı vardı Sayın Cumhurbaşkanı'nın. Aslında bu çay simit hesabını yapsa bile bu bahsettiği rakamlara çok yakın, yani çay simit hesabı bile bahsettiği rakamlara ancak sığıyor.
Geçiyor değil mi?
Dolayısıyla hiçbir anlamı yok, hiçbir geçerliliği yok ve kaldı ki Bugün konuştuğumuz bu 6391 üzerinden konuşuyoruz da şimdi bu hükümet ortalama aylık enflasyonu Eylül ayından beri %5,5-6 seviyesine çıkarmış durumda.
Hı hı.
6391 önümüzdeki ay artacak. Daha sonraki ay artacak. Yıl sonuna geldiğimiz zaman çok daha farklı, bambaşka bir rakamdan konuşuyor olacağız. Yani dolayısıyla şimdi bu 5500'ü 6391 ile karşılaştırıyoruz ama 5500 6 ay boyunca sabit kalacak. Ama 6391 açlık sınırı artmaya devam edecek. O açıdan da çok çok yetersizdir. Dediğim gibi Sayın Bakan bunu eğer ispatlamak istiyorsa tabii ki kendisi de test edebilir yani. <laughs> 3600 liraya geçinebiliyor mu 4 kişilik bir aile? Onu test etme imkanı da mevcuttur. Yoksa tamamen afaki bir rakam ve üzücü bir şey olmuştur. Şimdi seçim noktasında tabii atılan adımlar, alınan kararlar, ekonominin içinde bulunduğu durum hükümeti sıkıştırıyor. Hızlıca tamamlayayım. Yani tabii ki hükümet şöyle bir strateji izliyor. İşte biraz bu maaş zamlarıyla, asgari ücret artışlarıyla ki bunlar konuşuruz çok çok yetersiz zaten. Yani iklimi değiştirebilmesi mümkün değil. Alım gücünü toparlayabilmesi mümkün değil. Vatandaş nezdinde kabul görmesi mümkün değil ama bir umutla işte bu artışları yapıp ondan sonra biraz yaz aylarındaki işte gıda fiyatlarında bir miktar gevşeme olabilir mi? Turizm nedeniyle döviz girdilerinde bir miktar iyileşme, rahatlama olabilir mi? Düşüncesinden hareketle Kasım ayında bir seçimi planlıyor olabilir. Ama tabii yine onları da konuşmak lazım. Mesele sadece bir enflasyon meselesi değil, sadece bir kur meselesi değil. İşte BDDK kararları, diğer kararlar çok ciddi anlamda bir büyümede yavaşlama ve işsizlikte artış riski de ortada. Şimdi böyle olunca yani hükümetin ne yaparsa yapsın seçimi kazanabilme ihtimali söz konusu değil Kasım ayında. O nedenle yani önümüzdeki yıla da erteleyebilir. Dolayısıyla hani Kasım'da seçim düşünüyor musunuz diye sordunuz. Hani düşük bir ihtimal olarak görmüyoruz ama çok yüksek bir ihtimal de değil. Dolayısıyla bizim için aslında özellikle şu anda muhalefette bulunan partiler için mesele yarın seçim olacakmış gibi, pazar günü seçim olacakmış gibi hazır olmak meselesi.
Evet.
Ona yönelik çalışma meselesi. Biz de öyle yaklaşıyoruz İpek Hanım.
Evet, teşekkür ederim. Ama İbrahim Bey, Nurettin Nebati sizlerle aynı fikirde değil, Sayın Hazine ve Maliye Bakanı. Bakalım ne demiş?
Önümüzdeki dönemde para ve maliye politikalarının güçlü eşgüdümünün yanı sıra mal ve hizmet piyasalarında rekabet ve verimliliği artıracak yapısal politikaları hayata geçirerek fiyat artışlarının düşürülmesi hedeflenmektedir diyor. Ne dersiniz?
Bunların yani kağıt üzerinde bir teorik ifade olarak evet, ama bunların pratik uygulamada bir karşılığı var mı? Kesinlikle yok. Para politikası lafı geçiyor değil mi cümlede?
Hı hı.
Şimdi para politikası diye bir politikadan bahsedebiliyor muyuz Türkiye'de?
Bundan bahsedebilmemiz için Merkez Bankası'nın bağımsızlığından bahsedebiliyor olmamız gerekiyor, değil mi?
Yani kesinlikle. Şimdi daha Merkez Bankası işte geçen ay toplandı Para Politikası Kurulu ve bir açıklama yaptılar. Şimdi o açıklamada enflasyonun düşüşüyle ilgili, önümüzdeki dönemde enflasyonun nasıl düşeceğiyle ilgili iki tane noktaya dikkat çekiyor. Diyor ki bir, işte küresel barış sağlanacak. İki, baz etkisi devreye girecek Aralık ayında. Baz etkisi devreye girecek. Yani para politikası ile ilgili ne yapacaklarını, ne edecekleriyle ilgili tek bir cümle yok.
Evet.
Zaten Sayın Bakan'ın kendisi biz politika faizini önemsizleştirdik dedi. Biz para politikasını önemsizleştirdik dedi. Yani bugün şöyle iktisat birinci sınıfta okuyan bir çocuğa sorsanız İpek Hanım, Türkiye'de bir para politikasının olmadığını size söyler. Enflasyonla mücadelede bir Merkez Bankası'nın olmadığını, bulunmadığını size söyler. Nasıl yani dışarıdan vatandaş izliyorsa Merkez Bankası onlardan da daha kötü şekilde sadece, yani kötü derken sadece izliyor. Yani hatta izlemeyi bir tarafa bırakın. Bir de yanlış bilgi veriyor, yanlış yönlendirme yapıyor. Çok daha kötü işler yapıyor. Dolayısıyla para politikası diye bir şey yok ortada. İkincisi, işte biraz önce siz söylediniz. Siz meclise bir ek bütçe sevk ediyorsunuz. Ek bütçe yılbaşında sevk ettiğiniz bütçenin %60'ından daha fazla. Yani bu derece yanılmış bir ek bütçeden. O ek bütçenin de işte 90 trilyonunu faize veriyorsunuz. 40 milyarını kur korumalı mevduata veriyorsunuz. 10 milyardan fazlasını garanti ödemelerine veriyorsunuz. Yani kaynakları da zaten kara deliklere aktarıyorsunuz. Öyle baktığınız zaman ortada bir maliye politikası da yok. Şimdi dolayısıyla Sayın Bakan'ın yani orada işte para politikası, maliye politikası, eşgüdüm tamamen bir boş laftan ibaret.
Evet.
Boş laftan ibaret. Kaldı ki orada verimlilikle ilgili, üretimle ilgili ifadeler geçiyor. Ya siz yani ülkeyi dışa kapatarak içe döndürerek, sürekli yasaklarla, sürekli bir takım katı kontrollerle mi ekonomide üretimi sağlayacaksınız? Siz ihracatçının sırtına sürekli yük bindiriyorsunuz.
Evet.
Yani kazandığı dövizin işte %40'ını devret diyorsunuz. Kredi kullanıyorsan %70'ini devret diyorsunuz. Yani kendi riskini yönetmek için bulundurduğu dövizi sattırıyorsunuz. O dövizi gidip tekrar ne yapacak? Hem ihracatçı hem sanayici alıp yerine koymak durumunda. Şimdi siz bu şekilde yüklerle, bu şekilde maliyet artışlarıyla mı üretim artışı sağlayacaksınız, yatırım sağlayacaksınız? Bakın Türkiye'ye doğrudan yatırım girişi var mı? Sayın Bakan bir rakamlara baksın.
Evet.
Yani şimdi en son işte onu biraz önce onu söyledim.
Toparlayabilirsek.
Bakın imalat sanayi faaliyetinin performansının en önemli göstergelerinden birisidir bu satın alma müdürleri endeksi. PMI dedikleri endeks.
Hı hı.
İşte mesela şimdi düşüş noktasında üst üste düşüş gösteriyor.
Evet.
Yani bu ne demek? Geleceğe yönelik olarak da büyümede çok ciddi bir sıkışma var. Daha bugün almış oldukları karar işte bu <clears throat> tüketici fiyatlarına endeksli devlet iş borçlanma senetlerinin iskonto oranıyla ilgili. Bunlar hep kredi maliyetlerini artıracak şeyler.
Evet.
Şimdi BDDK'nın almış olduğu diğer kararlar bu son bir ay içerisinde.
İbrahim Bey, toparlarsak çok sevinirim.
Bunların tamamı tabii ki bunların tamamı büyümeyi boğan, büyümeyi yani önümüzdeki dönem için problemi İpek Hanım sadece enflasyon değil, sadece hayat pahalılığı değil, çok ciddi büyümede bir yavaşlama ile karşı karşıya kalacağız. Bunun beraberinde çok yüksek bir işsizlikle karşı karşıya kalacağız. Hükümet bunun farkında değil. Yine tam bir tabiri caizse umursamazlık içerisinde hareket ediyor. Bu noktaları da belirtmek gerekiyor.
Teşekkür ederim.